Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, bugün sizlere yüzer defa tekrar ettiğimiz takdirde çok fazla sevap elde edebileceğimiz üç zikri paylaşmak istiyorum. Birincisi şudur. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Her kim bunu günde yüz defa tekrar ederse, bu o kimse için on köle azat etmenin sevabına denk olur. Ve ona yüz iyilik yazılır. Ondan yüz kötülük silinir ve o kimse için o gün akşama kadar şeytanın şerrine karşı bir sığınak, bir muhafaza olur. Ve hiç kimse onun bu zikri okumasından daha faziletli bir şey yapamaz. Ancak birisi bu zikri ondan daha fazla çekerse daha fazla sevap kazanmış olur. Yine hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Her kim günde yüz defa Subhanallahi ve bihamdihi derse, Subhanallahi ve bihamdihi çok kolay. Denizin köpükleri kadar çok olsa bile hataları, günahları bağışlanır. Sadece günde yüz defa Subhanallahi ve bihamdihi derse. Son hadis-i şerif Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh naklediyor. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bulunuyorduk. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden biri her gün bin sevap kazanamaz mı? Orada oturanlardan biri, ey Allah'ın Resulü, insan bin sevabı nasıl kazanır diye sordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yüz defa Subhanallah derse ona bin sevap yazılır ve ondan bin günah silinir buyurdular. Evet, sadece yüz defa Subhanallah demek insana bin sevap kazandırır ve insanın bin günahını, bin günahının silinmesine vesile olur. Rabbim cümlemizi bu az zamanda çok sevap kazandıran faziletli zikirleri çokça çeken kullarından eylesin. Amin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.